Sonunda çözülmeye doğru ilerliyor. Narin ilk önce Kur'an kursundan çıktığında kaybolmuştu ve ondan beridir de asla kendisinden ne bir haber ne de bir iz bulunabilmişti. yirmi gündür ülke gündeminde çok önemli bir vaka var. Geçen hafta bununla ilgili daha henüz Narin bulunmamışken bir video paylaşmıştık. Ancak bugün artık Narin'in bulunduğunu ve öldürüldüğünü biliyoruz. Ülkemizde yaşanan bu olay belki bu kadar gündem olmasaydı biz bu cinayetten belki haberdar bile olmayacaktık. Örneğin Narin'in engelli ablası beş yıl önce hayatını kaybetmiş ve bununla ilgili asla bir otopsi yapamamış. Baktığım kaynaklara göre engelli bir insan hayatını kaybettiği zaman muhakkak bir otopsi yapılırmış. Yani Tülin Güran'la ilgili bir otopsi yapılmamış. Demek istediğim şey şu, belki bunun gibi çok fazla vaka yaşanıyor ve bizim sadece haberimiz olmuyor. Bu olay ülkenin gündemine, sosyal medyaya, kamuoyuna bomba gibi düştüğü için ve ölen Narin'in sekiz yaşında bir çocuk olduğu için olay bu kadar büyüdü ve sonunda çözülmeye doğru ilerliyor. Narin ilk önce Kur'an kursundan çıktığında kaybolmuştu ve ondan beridir de asla kendisinden ne bir haber ne de bir iz bulunabilmişti. Bazı ufak tefek deliller çıkmış da terliği bulunması gibi ama onlar da bir sonuç vermedi. Bildiğimiz kadarıyla Narin o gün amcasının evine gidiyordu. Ancak saat on beş sularından sonra bir daha da görülmedi. Kur'an kursuyla ilgili imamla da görüşüp bilgi almak istediler ama onun da bildiği tek şey yine amcasına gittiği idi. Ben geçen videoda Narin'in artık belli bir zaman geçtiği için hayatını kaybetmiş olabileceğini düşünüyorum. Çünkü birçok vakada bu böyle ilerler. Eğer kısa zaman içerisinde kayıp olan insan bulunmuyorsa çok büyük ihtimalle artık hayatını kaybetmiştir. Maalesef sekiz yaşındaki Narin'in de sonu böyle olmuştu. on dokuz gün boyunca süren müthiş arama çalışmaları sonunda Narin'in cesedi yine birisinin işaret etmesiyle bulundu. Bir itirafçı cesedi eğer Tutmaz Deresi'ne kendisinin gömdüğüne itiraf edince olay birazdan farklı bir boyuta geldi. Nevzat Bahtiyar isimli kişi cesedi tek başına çuvala koyup götürdüğünü ve derenin kenarında kayalıkların olduğu bir yerde üzerine bir taş koyarak gömdüğünü söyledi.
Bahtiyar ifadesinde Salim Güran battaniyeye sarılı bir şeyi göstererek bunu yok edeceksin dedi. İyi düşün, sana iki yüz bin lira veririm dedi. Battaniyeye sarılı çocuğu alıp çuvalın içerisine birlikte koyduk. Muhtar Salim Güran'la birlikte ayrılmadan önce göl diye tabir ettiğimiz eğer tutmaz deresini işaret etti ve oraya götür dedi. Ağacın yanında çok derin olmayan bir yer buldum. Burada biraz su vardı. Bu alana çuvalı bıraktım ki çuval birisi tarafından bulunur diye düşünerek üzerine bir taş koydum.
Verdiği ifadelere göre taşın kilosu yaklaşık yirmi kilo civarındaydı. Derenin akıntısını, debisini düşündüğümüz zaman bunu bir kişinin yapması mümkün değil. Yani bu olayın içerisinde başka insanlar da var. Bu yirmi dört insanın konuşmaması o kadar önemli ki herkesin birbirini tuttuğu, birbirini desteklediği, garip bir şekilde sekiz yaşındaki çocuğun ölmesinin bile üzerine örtmeye çalıştıkları bir durumdan bahsediyoruz. Narin'i cesedi bulunduktan sonra ön otopsisinde sol bacağının diz bölümünden kopuk olduğu ortaya çıktı. Aynı zamanda çuvalın içerisinde bulunan bacağı da vardı. Narin'in vücudunda kesik gibi şeyler de yoktu. Tam olarak nasıl öldüğü henüz bilinmiyor. Yapılan yine otopside boynuna kırıklar görülmedi. Büyük ihtimalle boğularak öldürüldü. Ancak boğulma gibi cinayetlerde kurbanın boynundaki kemiklerin bazılarında kırılması gerekir. Çünkü çok ciddi bir baskı sonucu ancak o nefesi kesebilirsiniz. Narin de böyle kırıklar görülmedi. Yine tam olarak nasıl öldüğünü ancak adli tıptan gelecek sonuçla öğreneceğiz. Bu davadan Nevzat Bahtiyar, amcaya komple suçlayarak asıl cinayetin sorumlusunun amca olduğunu ifade etti. Kendisine köyün muhtarı olan ve aynı zamanda Narin Güran'ın amcası olan Salim Güran'ın iki yüz bin Türk lirası karşılığında bu cesede ortadan kaldırmayı teklif ettiğini söylüyordun. İddialarına göre bu parayı kabul etmemiş, ancak Salim Güran'ın ailesi bu bölgede çok kuvvetli olduğu için korkmuş ve cesedi ortadan kaldırmayı kabul etmiş olduğunu söylüyor. Yine iddialarına göre Salim Güran kendi arabasıyla Nevzat'ın yanına gelmiş. Nevzat arabanın şoför koltuğunun yanında battaniye sarılı bir insan olduğunu gördüğünü söylüyor. Bu da bize Salim'in arabasında bulunan Narin'in D N A'sını aslında açıklar nitelikte. Nevzat'ın anlattığına göre Salim kendisine gelmiş. Eğer bu cesedi ortadan kaldırmazsa sadece iki yüz bin Türk lirası vermek gibi bir durum değil, ailesini de ortadan kaldıracağını söylüyor. Köyün yaklaşık yüzde doksanı Salim Güran'ın akrabalarından oluşuyor. Nevzat da anlattıklarına göre sadece yirmi kişilik bir aileye sahip olduğunu söylüyor.
Bu yüzden Salim'den son derece korktuğunu ifade ediyor. Salim'in kendisini tehdit etmesinden sonra cesedi de gömmeyi kabul ettiğini söylüyor. Ancak Salim Güran bu davayla ilgili hala konuşmaya niyetli değil, hala çözülmemiş durumda. Onun çözülmemesi akla aslında başka soruları getiriyor. Bu arada garip bir şekilde içerideki yirmi dört kişi de hala çözülmedi. Tek çözülen insan Nevzat Bahtiyar oldu. Bazı kaynaklara göre aslında bu cinayetin arkasında Narin'in abisi var. Narin'in abisinin kolunda diş izleri bulunmuştu. Aynı bu diş izleri şu an İstanbul'da adli tıpta inceleniyor ama maalesef ki bu diş izleri biraz geç alınmış. Eğer daha erken bir zamanda alınsaydı, yani izlerin olduğu bölüm iyileşmeden önce izlerin daha belirgin olduğu bir zamanda alınsaydı daha net bir sonuç alabilirdik. Ama şu an konu adli tıpla devam ediyor. Belki her an her şey değişebilir çünkü insanlara göre Narin aslında abisiyle alakalı bir durum görmüş olabilir. Sürekli son zamanlarda toplumda şu konuşuluyor: acaba Narin görmemesi gereken bir şey mi gördü? Narin'in görmemesi gereken şey abisiyle alakalı olabilir. Çünkü H T S kayıtlarına göre Narin'in ortadan kaybolduğu saatten sonra amca, anne ve abi arasında sürekli gelişen bir telefon trafiği var. Bu telefon trafiği aslında üçünün de olayın içerisinde olduğunu bize anlatıyor olabilir. Sadece işin garip yanı şu, neden baba işin içine hiçbir yerde dahil değil? Bildiğim kadarıyla köyün muhtarı olan ailenin en büyüğü, yani ailenin aslında reisi, hem de ayrıca muhtar, bu yüzden onun fikirlerine ihtiyaçları olduğunu düşünebiliriz. Yine H T S kayıtlarına göre Narin'in kaybolduğu, yani belki de öldüğünü düşündüğümüz o saat aralığında amcanın o bölgede olmadığını da biliyoruz. Yani işin aslında kilit noktası Narin'in abisi olabilir. Yine adli tıptan gelecek sonuç bize bunu gösterecek. Belki de abisi çözülecek ve her şeyi anlatacak. Ama anlaşılan şu ki amca abi ve anne bu olayın nasıl olduğunu biliyorlar ve insanlardan da saklıyorlar. İstedikleri kadar saklasınlar. Türkiye gündeminde bu kadar kamuoyuna oturan başka bir dava yanlış hatırlamıyorsam ben bilmiyorum. Türkiye'nin belki de gelmiş geçmiş en büyük arama kurtarma çalışmaları yapıldı. Tam on dokuz gün boyunca binler görevli Diyarbakır'da arama kurtarma çalışması yaptı. Bu çok büyük bir çalışmaydı. Davana peşine sadece sosyal medya takip etmiyor, bakanlık da takip ediyor.
Şimdilik elimizde bildiklerimiz bu kadarla sınırlı, gün geçtikçe yeni bilgiler ortaya çıkıyor. Yine ben bunu topluluktan da size duyurmaya devam edeceğim. Çünkü bu dava Türkiye'nin adalet arayışının en önemli davasından bir tanesi. Adalete yeniden inancımızı sağlayacak davadan bir tanesi. Belki de insanlar bu davaya bu yüzden bu kadar fazla sarılıyorlar. Hem sekiz yaşında bir çocuğun hayatını kaybetmesi, hem de son zamanlarda yaptıkları yolsuzluklarla serbest kalan insanların adaletten kurtuluyor olması yine adalet düşüncesini bir miktar sarsmıştı. Ancak bu dava bizim için bir umut olabilir. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Gerçekten o kadar güzel bir söz ki, bu davada haksızlık karşısında susan her kim varsa dilsiz şeytandır. Önümüzdeki günlerde davayla ilgili gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz. Kendinize şimdilik iyi bakın, başka bir videoda görüşmek üzere.